Ben de eşimle gemide tanıştım. 2014 yılında, 2006 yılında da evlendik. Şimdi biz gemideki hizmet anlayışımız oldukça samimi bir aile ortamı içerisinde. Çünkü burada zaten çalıştığımız arkadaşların çoğuyla biz 10 yıldan beri beraber çalışıyoruz. O tabii birlikte yaşamın getirdiği yakınlaşmalar da oluyor. Şu anda geçen gün galiba şöyle bir anımsamaya çalıştım. Gemide tanışıp evlenen 15 tane çift var. Bunların bazılarının sadece şu anda eşleri çalışıyor, yani erkek tarafı diyelim gemide çalışıyor, kadın evde ya da tam tersi ya da başka yerlerde çalışıyorlar ama şu anda da gemimizde yaklaşık 4 ya da 5 aktif olarak çalışan çiftimiz var. Bizim sezonumuz 8 ay. 8 ayda şimdi biz normal gemici değiliz. 8 ayda da yani hiçbir erkek karısını ya da bir kadın kocasından 8 ay 9 ay boyunca ayrı kalmak istemez. Evet. Dolayısıyla onlar da zaten burada çalıştılar, hayatı biliyorlar, ortamı biliyorlar. Dolayısıyla burada çalışmak zaten öyle tanıştılar burada. Çalışma hayatlarına devam ediyorlar. Herhangi bir problem olmuyor, yaşamıyoruz. Hatta yani gün içerisinde birbirini, yani tempodan dolayı birbirini göremeyen, hani İstanbul'da yaşasalar birbirlerini belki daha çok görecekler ama burada birbirlerini fazla göremiyorlar.
Ha, chips tabii açık açık ikisini de açtık bile. Sallanıyor. Ortadan geliyor. Görünüyor aynen.
Kanka Ezgin falan da
Hmm, aynen.
Onlar da geçen hafta geldi. Geldi. Ama bir iki hafta daha ihtiyacımız var. Çünkü biraz bak zaten onlara da söyledim. Yani dedim ki orada.
For example, today.
2022'de biz tanıştık. O zamanlar Oksi dansçı olarak çalışıyordu. Ben 3. kaptanım. Rodos'ta kaldığımız bir periyotta tanıştık. Dışarıda tanıştık aslında. Daha sonra gemiye döndüğümüzde daha fazla konuşma şansımız oldu. Çünkü normal vakitlerde çok fazla denk gelemiyorsunuz. Benim çalışma koşullarım, onun çalışma koşulları. Ama bu Rodos sayesinde hem daha fazla vakit geçirebildik. Gemiye döndüğümüzde ilişkimiz daha kuvvetlendi ve beraber yaşamaya başladık. Tabii ki bunun artıları ve eksileri var hayatımızda. Çıktığımız zaman çünkü 8 ay boyunca gemide beraber oluyoruz.
Bana sorarsanız ben bir gemici olarak bu benim için daha faydalıydı. Çünkü normal vakitlerde bir eşinizle ya da birlikte olduğunuz insanla ayrı durmak zordur biliyorsunuz. Ama beraber çalıştığımız için ben daha rahatlıkla gemide çalışabiliyorum.
Evet, daha rahat.
Motivasyonumuz daha yüksek oluyor. Daha uzun zamanlar gemide kalabiliyoruz. O açıdan mutluyuz.
Ve hep beraber. <laughs> Hayat çok rahat. Her zaman hep beraber dışarıda, içeride, bilmiyorum, daha rahat hayat bence. <laughs>
Kaptan, kaptan, Chief Purser.
Asistan IT Manager, IT Director. Sistem ayakta, sistem ayakta, tekrar kontrol edebilir misiniz?
Bir gemide tanıştık. Kaç yıl oldu? 13 yıl oluyor bu sene.
13 yıl.
Evet, sonra 4 sene sonra evlendik. Bu süresinde hep beraber çalıştık aynı gemide. Farklı pozisyonlara, yani birkaç gemi de değiştirdik. Ben mesela gemi hayatı <laughs> seçiyorum çünkü eve gelince biraz sıkılıyoruz galiba.
Alıştık artık diyorum.
<laughs> Bu arada evet, bu da hep macera dolu, gezmeye dolu. Ya seviyoruz bu, hem işimizi seviyoruz hem bu hayatı yani evet çok.
Seviyorsunuz.
İle alakalı son çalışmayı yaptık. Şu an hepsi çalışıyor. Bir problem gözükmüyor.
Biz başka hayat edinemedik <laughs> hiçbir zaman. Hep böyleydik, evet. <laughs> Bilmiyorum o yüzden <laughs> ne söyleyeyim ya.
Yani normal ev hayatı hiç yaşamadık.
Yok yok yok, bizde yok. Bizim normalimiz budur. Evet, biraz yani biraz tatil yapıyoruz, geziyoruz yine de. Ama iki ay sonra tekrar gemiye dönmek istiyoruz. <laughs>
Şeyden yapılan listelerle alakalı bir yardıma ihtiyacınız var mı? Ya aslına bakacak olursanız gemide evlilik hayatı gerçekten bence çok güzel oluyor. Çünkü yalnız kalmıyorsun. Zaten biz burada bir aile ortamındayız. Şimdi bu çalıştığınız gemiye, çalıştığınız şirkete göre değişir bu işler. Çalıştığımız şirkette zaten biz hani her zaman aile gibiydik ve gemide de bunu sürdürüyoruz. İşler kolaylaşıyor. Yani karşılıklı olan saygımız, sevgimiz ilerliyor. Eşimle beraber de aynı gemide olmak benim için çok kolayıma geliyor. Yani bana çok yardımcı oluyor. Yani
Her an yanında.
evet, her an yanımda o, ben ya da o bazen iniyoruz mesela. Hani bir hafta iki hafta falan. Hani bakıyorum olmuyor çünkü alışılmışın dışına çıkıyoruz. <laughs> Yani gemide yani eşim de dediği gibi karaya indiğimizde 2 ay 3 ay dışarısı bize tatil geliyor.
Geçen sene 10 yıl oldu. Bu yıl 11 geçiyor. O kadar zaman paylaşmıyoruz çünkü bazen ben turdayım mesela sabahtan akşama kadar. Kocam burada. Sadece akşam da görüşebiliriz. O kadar. Bazen 5 dakikamız var gündüz.
Eşim Şorex'te, ben operasyonun başındayım. Onun boş zamanı olsa benim olmuyor, benim olsa onun olmuyor. Bazen akşamları dediği gibi 5-10 dakika bir zamanımız oluyor. Ha, hiç mi olmuyor? Yok, oluyor. Yani böyle çıkıp dışarıda yemek yiyebileceğimiz zamanlar oluyor. İşte bir yerde oturup bir şeyler içebileceğimiz zamanlar oluyor. Biz bu tempoya alıştık. Kış olduğu zaman da önce bir oh diyoruz böyle bir 3 hafta 4 hafta sonra da sıkılıyoruz ne zaman başlayacak yeni sezon diye. Yani <laughs> açıkçası böyle geçiyor gidiyor.